Herkese selamlar. FIFA yirmi ikide Fenerbahçe mini kariyer serisinin üçüncü bölümü, yani üçüncü sezondayız. dört yüz milyon euroluk bir borcumuz var. Hala onu ödemeye devam ediyoruz. Bu sezona başlarken elimizdeki transfer bütçesi sadece yirmi iki milyon euro. Satış yapabiliriz diye düşünüyorum. Geçen sene iyi performans göstermeyen isimler vardı. Yine serbestten oyuncu transfer etmeye çalışacağız. Umarım önemli isimler serbeste düşmüştür bu sene. Bir önceki bölümün yorumlarında Berisha'yı O F yani merkez forvet yaptığı yorumlar gelmiş ama merkez forvet için bence Berisha biraz yavaş isimlerden biri ya. Sprint hızı yüksek de hızlanması çok düşük. Yani Rossi gibi bir isim gerekiyor sanki merkez forvete, öyle düşünüyorum. E, forvette geçen sene Berisha iyi performans göstermedi. Bu büyük bir sıkıntıydı. Açıkçası bu sene hem Samat da gidecek hem de Berisha'yı satabilirim diye hala düşünüyorum. İyi bir forvet, iyi bir merkez forvete de ihtiyacımız var. Pelkas da geçen sene istediğim performansı vermeyince bu sene takımda bazı şeyler, bazı isimler değişecek. Şu an orta saha tandeminden çok memnunum. Ozan Tufan'ın kendisini seksene yükseltmesi gerçekten önemli bir haberdi bizim için. Osayi Samuel ve Ferdi zaten gelişmeye devam edecekler. Rossi herhalde doksana doğru adım adım ilerliyor. Şimdi oyuncu satışı yapmadan önce bir tane merkez forvet buldum. Kendisi Regen, yani bir oyuncu emekli olmuş. Daha sonrasında oyun kendi bir oyuncu oluşturmuş. O isim Enzo Martel. Tam bir merkez forvet, yani istediğim tipte. Genoa'da İrfan Can'ı takasta kullanmayacağım. Aslında kullanılabilir. Çünkü Ozan Tufan, İbrahim Yılmaz tandemi güzel bir tandem. Ama yine de şartları birazcık daha zorlayacağız. yirmi üç dört yüze çıkardım teklifi. Yani Frank Ribery olabilir diye düşünüyorum. Bir yandan da Bonucci tadında bir transfer yapacağız. Çok yaşlı evet ama Türkiye Ligi'nde oynar. Kendisi Barcelona'dan serbeste düşmüş. Diyorum ki Agüero, Fenerbahçe'ye gel, bir yıl oyna. Burada iyi performans gösterirsen kontratını bir yıl daha uzatırım ben senin. Sen yeter ki gel, elinden geleni yap. Agüero Fenerbahçeli artık. Evet, Martel transferi de bitti. Nazım Sangare'de pozisyon değişikliği var. Sağ orta saha nihayet yapabildik. Bu arada Serdar Aziz sezon sonunda futbolu bırakıyormuş. Çok erken aslında, otuz iki yaşında. Erken veda. Mergim Berisha için Manchester United'dan teklif var. kırk iki milyon euro ama altmış bir üç yüze kadar çıkabilme ihtimalimiz varmış. Şöyle yapacağım, bir görüşsün. Bizdeki asistan menajer acaba hangi teklifte anlaşabilecekler? Hazırlık turnuvasında kötü sonuçlar aldık. O yüzden oradan çok bir para gelmedi. Osayi Samuel için Vitor Tormena artı yirmi dokuz üç yüz teklif. Ama ben Tamamen takas değil de bana para verin diyorum. Mergin Berisha için Manchester United'la elli bir beş yüze anlaşıyor gibiyiz. Sanki anlaşabiliriz gibi duruyor Mergin Berisha için. Mert Hakan Yandaş'a teklif geldi. Osayi Samuel'e kırk beş nokta birlik bir teklif. Olabilir ya, Braga ile görüşüyoruz. Ben kabul ettim. Sonrası Osayi Samuel'de. Mert Hakan'a iki buçuk milyon euro. Mert Hakan kalacak. Mergin Berisha satıldı. Alternatifini belirledim ama. Hatta alternatifini Arjantin'de buldum. yirmi dört yaşında yetmiş dokuzla oynuyor. Juan Camilo Hernandez. yirmi üç milyon euro ile başlıyorum. Değeri oymuş otuz beş nokta iki. Hadi yüzde onluk pay biraz kalsın. yirmi beş nokta iki. otuz milyon euronun altına indirmem lazım o teklifi. yirmi yedi milyon euro artı yüzde on pay. otuz üç dediler. Giderek yükseltiyoruz teklifi. yirmi sekiz nokta bir yüzde on pay. Osayi Samuel de satıldı. Hernandez'le de anlaştık. Sağ orta saha için satın alma opsiyonlu bir teklif yapacağım Borussia Dortmund'a. Nauf'u istiyorum. Hatta iki yıl desem nasıl olur? Kabul ettiler. yüzde altmışa yüzde kırk. Tamam, olur. Gelecekteki transfer ücreti de dokuz buçuk milyon euro. Eğer ki Nauf kabul ederse iki yıllığına kiralık gelecek. Sonrasında da satın alma opsiyonunu kullanırım muhtemelen. Nauf kiralık olarak Fenerbahçe'de, hem de iki yıllık. Bence yılın kiralık transferini yaptık. Nauf çok önemli bir transfer. Şu anki değeri de altı milyon euro bu arada. iki yıl sonra bu adam dokuz buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonunun çok daha üstünde bir değere sahip olacak. Para eden herhangi bir oyuncu gönderebilirim. Çünkü gerçekten Fenerbahçe'de hala dört yüz milyon euroluk bir borçtan bahsediyoruz. Üçüncü sezona geldik. Borçta birazcık azaltıma gitmemiz gerekiyor. Azaltmamız gerekiyor borcu. Fenerbahçe Karagümrük. Ligin ilk maçı ve kadroyu yavaştan hazırlayalım. Martel, Nauf ve Samatta yerine şurada Hernandez. Takım bu sene böyle olacak gibi. Belki Bonucci'yi bile satabiliriz ya. seksene düşmüş. Kaç hafta sonra eksi bir daha diyecek? on dört hafta gibi görünüyor Bonucci'de. yirmi altı beş yüzlük değeri var. Haydi bakalım. Açılışı yapıyoruz ligde. Kendi evimizde sıfır sıfır. Gol yok. Muhammed Gümüşkaya'yı bir yıllığına kiralamak istiyorlar. Attila Szalai'yi Chelsea istiyor. İyi ücret ama Szalai şu an için satılmayacak. Serdar Dursun da şu an için satılmayacak. Hafta iki. Sivas, Fenerbahçe. Ve bu hafta galibiyet istiyoruz. üç birle de o galibiyeti alıyoruz. Martel, Yılmaz ve Rossi. Transfer teklifi var. Samatta'yı Antwerp istiyor. dört yedi yüz. Muhammed Gümüşkaya kiralık olarak verildi. Samatta satıldı. Rossi'ye teklif var. Ajax'tan Klaassen. otuz yaşındaki futbolcuyu niye teklif ediyorsunuz ki?
Direkt verirseniz iyi bir bonservis bedeli ödeyin. Ama Ajax'ta o kadar para var mı? Fenerbahçe Adana Demir maçıyla devam ediyoruz kendi evimizde. Hadi bir üç puan daha, bir sıfırla İbrahim Yılmaz'la geldi. Agüero sessiz başladı. seksen bire de düştü kendisi. Juan Camilo Hernandez de baya baya formayı zorluyor. Sürekli sonradan oyuna giriyor. Bonucci seksen bir. Yeniden. Kim Min-jae'yi Valencia istiyormuş. Red. Üçüncü hafta Attila Szalai'ye bir daha mı teklif geldi? Hatay Fenerbahçe maçı. Hernandez'i forvete attım bugün. Ve üç iki kaybettik. Hernandez gol de atmış. Ama ona rağmen San Luis'e engel olamadık. Rossi'ye teklif var. Ömer Ageç'i kiralık olarak almak istiyor Lazio. Satın alma opsiyonu değil de bir yıllığına kiralayabiliriz. Benfica inanılmaz bir teklif. Benfica ile görüşmek istiyorum. yüz elli milyon eurolara Rossi satılır. Rossi ile de baya baya borç öderiz. yüz altmış sekiz nokta altı yüz dedim ve anlaştık. Benfica'da inanılmaz para var demek ki. Paraya bak be. Attila Szalai gitmeyecek. Engelledik orayı. Rossi satıldı. Transfer bütçesi iki yüz milyon euroya kadar çıktı. Bir tane merkez forvet alıp yolumuza devam edeceğiz. Martel'in yanına. Merkez forveti Real Madrid'in kullanmadığı oyunculardan birini getirerek kapatacağız. Rainer genç, yetmiş altı gene sahip, on altı sekiz yüz. Kalan bütçede borca gidecek. Bu da çok önemli bir gelişme. Bence Rossi sonrasında bedavaya merkez forvet getirdik diyebiliriz. Sıradaki maç Antalya. Kendi evimizde oynuyoruz. Haydi çocuklar. üç ikilik galibiyet. Hernandez yine sahnede. Rossi sonrası Hernandez bu sene patlama yapabilir. Alper Macar'a kiralama teklifi geldi. Ömer Ageç'i de bir yıllığına Lazio'ya yolluyoruz gibi. İkisi de kiralık olarak gitti. Vieira'ya teklif var. Hem de çok iyi teklif. Genk'ten yirmi sekiz dört yüz. Braga'dan takaslı bir teklif gelmiş. Onu reddettim. yirmi sekiz dört yüzü ben kabul ederim ya. Genk teklifini kabul ettim. Kim Min-jae'ye yine teklif var. Kim Min-jae gitmeyecek. Son on saate girildi. Burak Kapacak'a satın alma opsiyonunu Monaco istiyor. Bu sene sağ orta saha olarak onu göndermeyeceğim. Rotasyonda ihtiyacımız olacak. Vieira gitti. Ferdi'yi istiyorlar. Olmaz. Bu senenin son transferini yapıyorum. O yuvaya geri dönüyor. Merih Demiral. yirmi beş milyon euroluk değeri var. Şu an onu alabilecek bütçeye sahibiz. İrfan Can Kahveci'yi takasla vermiyoruz. Biraz teklifi arttırdım. yirmi altı nokta bir oldu. yirmi altı altı yüz artı yüzde on pay. Payı kaldırsam ne kadar arttırırlar? Hiç. yirmi altı altı yüze Merih Demiral Fenerbahçe'de. altı tane oyuncu bu transfer döneminde geldi. Gerçekten bir tık rebuild tadında bir bölüm oluyor. Bayağı giden de oldu bu sene. Ve elimizde inanılmaz bir bütçe de kaldı. Şöyle bütçeyi zorlasak yüz seksen milyon euro oluyor. Şöyle bütçeyi zorlasak yüz seksen sekiz milyon euro oluyor. yüz seksen milyon eurosunu borca harcıyorum ve borç iki yüz yirmi milyon euro kalıyor. Açıkçası borcu indirmede buna ihtiyacımız vardı.
Güzel oldu. Bu seneden memnunum transfer politikasından. İşte görüntüde on bir. Hernandez muhtemelen Agüero'dan formayı alacak. Agüero rotasyon forveti olarak geldi. Hernandez'i geliştirebiliriz diye düşünüyorum. Yedekler bunlar. Kadro dışındaki futbolcular bunlar. Bu seneye hazırız. Sıradaki maç Kayseri deplasmanı. Ondan önce bütün takımın antrenman planını bir güncelleyeyim. Gerçekten takıma çok güveniyorum. Önemli anlamda bazı bölgelerde gençleştik. Daha iyi, daha potansiyelli isimler geldi. Ve sezon sonuna geldiğimizde onların bir kısmını seksen olarak, seksenin üstünde olarak görmek istiyorum overall anlamında. Kayseri maçıyla da lige döndük. Haydi deplasmanda üç sıfır. Agüero da attı, Hernandez de attı bugün. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde D grubunda Atletico Madrid, Monaco, Spartak Moskovalı bir grup. Geçen seneye göre bir tık daha kolay ama yine ikincilik için özellikle mücadele edeceğiz. Monaco ve Spartak Moskova maçları bayağı kritik ve dengeli geçecek maçlar. Fenerbahçe Spartak Moskova maçıyla da Şampiyonlar Ligi'ne merhaba diyoruz. Bu sene iki sıfırla Ferdi Kadıoğlu, İbrahim Yılmaz attı. üç puanla başladık. Fenerbahçe Konyaspor sıradaki maç. Kendi evimizde bir üç puan daha. Seri yakalar mıyız? dört birle Rainer de sahneye çıktı. Yeni Malatyaspor Fenerbahçe maçıyla devam ediyoruz. Takımın en önemli yerine bir tane çok önemli takviye yaptık defansa. O üçlüyü bozmayı çok fazla tercih etmiyorum ama üçüncü adamı çok da fazla bulduğumuzu şu ana kadar söyleyemezdim. Merih'le birlikte o transferi kapattık. Bugün gol de attı. Agüero da sonradan girdi. Yine golünü attı. Agüero merkez forvette de oynuyor. İyi de oynuyor görünüyor. E şimdi şöyle, Agüero'nun belli bir yaşı olduğu için onu fazla yormadan sonradan oyuna sokarak bu sene neler yapabileceğiz? üç sıfır bitti. Yine sonradan oyuna girdi. Martel'in yerine bugün de Hernandez sezona çok iyi başladı. İyi gidiyoruz. Transferler tutmuş gibi görünüyor şu an için. Monaco Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde ikinci hafta. iki iki. Hernandez son anda beraberliği kurtardı. iki gol attı bugün de. Yılın transferi ya Hernandez. Rossi'yi aramıyorsak bunun sebebi Hernandez'dir. Fenerbahçe Rizespor sıradaki maç. Martel'in birazcık daha katkı vermesi lazım. En fazla istediğim şey o. üç bir kazandık. Önce Galatasaray maçı ligde. Tam kadro çıkacağız böyle önemli bir maça. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde Atletico maçları başlıyor. dört bir bitti. İbrahim Yılmaz hat-trick yaptı. Orta sahanın yıldızı. İki maç üst üste oynayacağız Atletico Madrid'le. Bu da aslında Şampiyonlar Ligi'ndeki konumumuzu belli edecek. İki tarafta üç dört iki bir oynuyor, aynı sistem. Ve dört bir kaybettik. İshak, Felix, İlkay Gündoğan. Ligde şu ana kadar her şey istediğimiz gibi gitti. Geçen sene de ligin ilk devresine çok iyi başlamıştık. İkinci yarı bayağı puan kaybettiydik. Bu sene benzerini yaşamak istemiyoruz. Giresun beraberliği çok iyi olmadı ama fikstür çok yoğun. Takıma da hak vermek zorundayım. Kenan Karaman forvette. Coman diye bir adam var da Kingsley Coman değil Beşiktaş'taki. Kingsley Coman olmayan bir Coman daha var oyunda belli ki. on dördüncü haftaya geldik.
Bugün ne yapsak? Gaziantep maçına bir Agüero yapalım şurada. Şurada Martel'in yerine Pelkas diyelim. Onun dışında Bonucci, Zalai'nin yerine oyunda. Başka da rotasyon yapmıyorum. Fenerbahçe Gaziantep iki iki bitti. Beraberliğe bağladık yine. Agüero atıyor mu? Atıyor. Öyle bir durum var. dört birin rövanşı niteliğinde bir maç. Monaco dörtlemiş bu arada üç hafta sonunda. Kolay değil ya. Kolay değil Atletico karşısında. üç bir kaybettik bu maçı da. Aslında birazcık Şampiyonlar Ligi'nde hani iyi turlara gelebileceğimizin ya da gelemeyeceğimizin özeti gibi maçlardı. Demek ki bu sene o sene değil. Zaten yapılanmaya gittiğimizde düşünülürse bazı mevkilerde öyle şeyler normal. Devam ediyoruz. Altay, Fenerbahçe ve iki birlik galibiyet. Bonucci ve Rainer. Hernandez penaltı kaçırmış ama galibiyeti aldık. Hafta on altı. Yenersek puan farkı yediye çıkacak ikinciyle. Hadi çocuklar be. bir bir bitti. Kun Agüero yine attı. Adam gerçekten formda bu arada. Şöyle hücum istatistiklerine bakıyorum. Rainer fena değil. on dört maç beş gol. Martel çok kötü. Agüero ise on üç maç dört gol iki asist. altı nokta dokuz ortalama puan. Martel'den çok daha iyi. Martel'in şutu biraz zayıf. Onu şuta yönlendirmemiz gerekiyor. Kritik maçlardan biri çünkü Spartak Moskova'yı öyle ya da böyle yenmemiz gerekiyor ki ikincilik iddiamız olsun. Bugün şöyle yapacağım. Martel yok. Agüero. Biraz tecrübeden yararlanalım istiyorum. Deplasmanda. Ya bizim grupta niye herkes üçlü savunma oynuyor? iki sıfır kazandık. Agüero attı mı attı, penaltı kaçırsa dahi. Çok garip değil mi ya? Herkes üçlü savunma oynuyor grupta. Kasımpaşa, Fenerbahçe. Lige döndük. Burada Martel kullanılabilir. üç iki kaybettik. Olmadı bu. Göztepe ve sonrasında tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde son maç var. Agüero formayı aldı gibi duruyor. üç iki kazandık, yine attı iki tane hem de. Bu adama formayı vermezsem olmaz ki. Atıyor. Yaşken filan hikaye ya. Kun Agüero. Şimdi geldik. Atletico on üç. Monaco'yu yenmemiz gerekiyor. Beraberlik yetmiyor. yediye sekiz olmuş çünkü. Kendi evimizde. Hadi Agüero. Hadi. üç bir kaybettik. İbrahim Yılmaz altmış ikide oyundan atıldı. Sonrası zaten iyice bitmiş. Kopmuş maç. Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nden para ödülü geldi. Mesela şöyle yirmi bir milyon euro civarında bir para ödülü. Önümüzdeki sezonun transfer bütçesi miktarı olacak. Bu ilave bütçeyle demiş. Ya belki de Avrupa Ligi'ni kazanabiliriz. İyi eşleşmeler çekersek, iyi kurallar karşımıza çıkarsa olmaz diyemem. Başakşehir maçıyla devam. Agüero full tempoyu kaldıramıyor ama atıyor yine de. Yine de atıyor. Böyle olması lazım. Agüero önce girecek, on birde oynayacak. Martel sonradan oyuna dahil olacak gibi duruyor bundan sonrası için. İlk yarının sonuna doğru neredeyse eşit puanla devreye gireceğiz. Göztepe, Fenerbahçe iki bir kaybettik. Neredeyse değil artık. Eşit puanla devreye giriyoruz.
otuz dokuz, otuz dokuz, otuz yedi ve otuz dört. yirmi birinci hafta ikinci yarıya başlıyoruz diyebiliriz. Kasımpaşa karşısında üç birlik galibiyet, Hernandez hat-trick yaptı. İşte beklediğim performans bu. E, merkez forvetler geçen seneki etkinliğinde değiller Rossi sonrasında ama yani orada yine Agüero biraz toparladı. Martel dışında. <laughs> Martel derken bu arada iki tane attı kupada. Antalyaspor'u üç sıfırla yeniyoruz. Hafta yirmi iki Fenerbahçe bakalım bugün ne yapacak? Kayserispor karşısında bir sıfır Rainer. Çok önemli bir oyuncu olacak Rainer. Üst üste iki tane Antalya maçı. Önce lig sonra kupa. Deplasmanda ligde kazanalım. Kupa zaten turu atladık gibiydi. üç bir Hernandez, Nauf. Nihayet Nauf'un ismini gördük. İlk dakikada golünü attı bugün. Ya Nauf'a baktığımızda tamam iyi gelişiyor. Artı iki dedi sezon başından bu yana ama bir gol üç asist. Beklediğim sağ orta saha performansı mı? Kesinlikle değil. Daha farklı işler yapması lazım. Gerçi Ferdi de çok iyi değil bu sene. E tabi Nauf kadar da kötü değil. Nauf ilk golünü attı. Antalya Fenerbahçe iki sıfırla Nauf yine attı. Ben kimin hakkında kötü konuşursam kesinlikle gol atıyorlar. Buna devam edebiliriz. Çeyrek finaldeyiz kupada. Puan farkı şu an üç. Çok yakından takip ediyorlar. Arayı açamadık. İlk yarı çok iyi performans göstermemiştik. üç ikilik galibiyet. Agüero. Çok iyi performans değil mi ya? Bu yaşta Süper Lig'in hala üstünde bir seviyede futbolcuyum diyor. Fenerbahçe Trabzon maçıyla devam ediyoruz. Kupada dört sıfır bitti iş. Martel yine kupada sahneye çıktı. Ve bir derbi zamanı. yirmi beşinci hafta Beşiktaş'la oynuyoruz. Sonra Avrupa Ligi'nde maç var. iki sıfır Martel yine attı. Agüero mu Martel mi sorusuna tekrar yanıt vermemiz gereken zamanlardan biri olabilir. Ön elemede rakip Genk. Diğer maçlara bakmak istiyorum. Oo, Barcelona buradaymış. Inter burada. Ön elemeden iyi takımlar gidecek gibi. Genk maçı ve turlamak istiyoruz. İbrahim Yılmaz bugün yok. Deplasmanda üç sıfır bitti. Bitti iş. Avrupa Ligi'nde hedef final. Genk maçına döndük. üç sıfırın rövanşında bugün bir Martel yapalım ya. Artı dörtte keskinliği var. Bir tek onu alacağım. Başka rotasyon yapmayı planlamıyorum. Sonuç üç sıfır daha. Martel kırk beşte çıkmış. Martel oynamayınca da tam tersi oluyor. Agüero kırk beşte çıkıyor bu sefer. Lige döndük. yirmi yedinci hafta. Puan farkı üçe indi. Balotelli'yi görmüyorum. Satmışlar herhalde. üç bir. Güzel galibiyet. Martel attı. on birde başlayınca atmıyor. Sonradan girince atıyor. Yeni Semih Şentürk'ümüzü bulduk. Martel. Çeyrek final rövanş zamanı. Bu rotasyon yapabiliriz ya. Bayağı da yorulmuşlar zaten bizimkiler. Oynamayanlar bugün oynasın. İşte sizlere full rotasyon. dört sıfır olduğu için çok rahatız. üç sıfır kaybettik. <laughs> Bayağı rahatmışız yalnız. Neyse sorun yok. dört sıfır önemli sonuçtu. Yarı finaldeyiz. Rotasyondaki takım iş yapmıyormuş, onu öğrendik. yirmi sekizinci hafta rakip Başakşehir. Sonra da Avrupa Ligi maçımız var. iki sıfır. Güzel.
Eşleştiğimiz takımı sizlere göstereyim. Tottenham. Ya son on altıda denk gelmeseydi ya keşke. Biraz erken oldu Tottenham gibi zorlu bir rakiple. Merak ettiğim soru Kane duruyor mu? Dele Alli duruyor mu? Ve Heung-min Son. Kane, Son, Ali duruyor. Hepsi duruyor. Greenwood'u almışlar. Milinkovic Savic var. Sese var. Coates var. Emerson da sağ bekleri. Yağmurlu hava. Ülker Stadyumu kendi evimiz. iki bir kaybettik. Agüero penaltı kaçırdı ya. Of. Olacak iş değil. Sivasspor maçında dinlenmelerini istiyorum oyuncuların. Şöyle yaptık takım kadrosunu. Sivas karşısında galibiyet gelmedi. Marta seksen dokuzda bir puanı aldırdı takıma. Tottenham rövanş maçı. Tamam mı, devam mı? Avrupa Ligi'nde çeyrek final gelsin. Hadi ya. Penaltılarla kaybettik. Olacak iş değil. Ya yapmayın ya. Yapmayın ya. Gerçekten mi? Hernandez seksende atıyor. Penaltılara iki sıfırla başlamışız. Daha ne yapsın bu takım? Sonrasında olacak iş değil ya. İbrahim Yılmaz ve İrfan Can Kahveci. İki penaltıdan birini atsalar tur bizimdi. Olmadı. Son on altıda. Yazık oldu. Barcelona'da eğlenmiş bir de. Of, çok güzel seneydi be. Çok güzel seneydi. Karagümrük deplasmanındayız. Hafta otuz Atatürk Olimpiyat'ta üç üç. Bundan sonra artık lige odaklanmanın zamanı geldi. Avrupa Ligi'ni bir kenara bırakmamız lazım. Genellikle Avrupa'dan elenince Fenerbahçe'ye bir şeyler oluyor. Daha da rahatlaması gerekirken o beklenen performansı veremiyorlar ama bu sefer son haftalarda şu beraberlik furyasından kurtulmamız gerekiyor. Geçen sene de böyle oldu. Puan farkı beş. Öndeyiz tamam ama son haftalar her şeydir ligde. iki sıfır Pelkas ve Ozan. Martel geri dönüyor takıma. Artık yavaş yavaş gelecek sezona hazırlık gibi düşünebiliriz bunu. beş puanlık fark devam. Galatasaray hemen arkamızda. Altay'la oynuyoruz. üç birde kazanıyoruz. Bu sene son hafta Trabzon maçıymış. Trabzon hala iddialı. Puan farkı altı oldu ama bir de maç eksiğimiz var. Merih Demiral bugün yok. Deplasmanda dört sıfırla Giresun'u çok rahat yendik. Türkiye Kupası Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Haydi çocuklar, ilk maçta iyi sonuç alın. bir bir bitti. Barinov atılmış Galatasaray'da. yetmiş dörtte beraberliği sağladılar. Final için biraz riskli sonuç. Açıkçası çok pozitif konuşamayacağım. Hemen kupa sonrasında Galatasaray'la lig maçı bu sefer de. Kendi evimizde. Hadi galibiyet. iki bir kazandık. Artık şampiyonluk geldi gibi bu sene. yetmiş beş altmış altı oldu. Yeni Malatya maçıyla devam. Kendi evimizdeyiz. Artık önümüzdeki seneye adapte olmaya çalışıyoruz. iki bir. Bir de kupaya. Kupada final oynamamız lazım. Onu da başarırsak bu sene zaten elimizden geleni yapmış oluruz. Yine kupa finali ve lig. Konyaspor Fenerbahçe maçıyla devam. Deplasmanda son haftalar bir bir. Rize ve Galatasaray maçını geçtikten sonra Trabzon maçını oynayacağız. Türkiye Ligi kupasını kaldırmayı istiyorum çünkü. Bunun dışında da kupada finale çıkarsak kupa finalini oynayıp videoya veda edeceğiz. bir sıfır daha dedik. Yarı final birbirinin rövanşı Ülker'de.
Sonuç dört üçle Hernandez yetmiş sekizde finali getirdi bize. üç üç bitse eleniyorduk. Deplasman gol kuralı var. Rakip Sivas finalde. De ligin finalini yapalım. Trabzon mu Fenerbahçe mi? Formaları ayarladık. Forma zaten böyleydi. Maç kapalı havada geçecek. Tam kadroyuz. Trabzon'u son maçta yenmek istiyoruz. Cornelius'la Trabzon maça başladı. Dorukhan. Derken Cornelius faul olması lazım. Devam dedi hakem. Cornelius. Yusuf Sarı. Cornelius verdi pası. Yunus Mallı. bir sıfır. Şimdi normal oyunlarda şurada o topu almış olmamız gerekiyordu ama bugün FIFA oynuyoruz işte. Yusuf pas. Yunus Mallı'ya. Şimdi karşı karşıya Altay çıkardı Zalai. Atak devam. Yunus Mallı. Orta Kim Min-jae. Hernandez. Hernandez şimdi Ozan güzel oynadı. Martel vurdu. Erce çıkardı. Nwakaeme. Şimdi pas güzel. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı bir anda karşı karşıya kaldı Altay. Git dedik ona. Ozan Tufan şimdi Martel'le oynadı. Martel. Martel içe girdi. Orta yaptı. Juan Camilo Hernandez. Dakika altmış üç. bir bir. Bir daha izliyoruz işte. Sağ taraftan çok rahat geldi. Ortayı yaptı Hernandez. Agüero'ya. Git dedik ona Hernandez. Ozan Tufan aldı. Ozan. Ozan pası Nauf'un koşu yoluna. Ansgar Knauf ortayı yaptı. Agüero. iki bir. Kun attı. Öne geçiyoruz. Yine aynı yerden geldik. Yine sağ taraftan geldik ve yine mükemmel orta. Agüero da tek topta iyi vurmuş. Ristic. Yusuf Sarı. Çekti. Ortayı yaptı. Siopis. İyi geldiler. Cornelius. Mükemmel paslaşma. Orta çok kaliteli değildi ama şuradaki paslaşma defansı bitirdi. Geriye oynadı ve maç bitti. iki iki bitiyor. Şampiyon Fenerbahçe. Zorlu uzun bir sezondu ve sonunda rahat bir şekilde aslında şampiyonluğa ulaştık denilebilir. Üçüncü sene ve üst üste Süper Lig şampiyonu Fenerbahçe. Türkiye Ligi'nden sonra sıra geldi Türkiye Kupası'na, Sivasspor'la oynayacağız. Bu seneyi de ikide iki yaparak tamamlamak istiyoruz. Ve takım böyle başlamasın diyorum. Bugün Agüero geçen maçta da gol attı ya on birde. Haydi bakalım Fenerbahçe Sivas maçı başlıyor. Sivas James'le maça başladı. Ulvestad. Agüero eski hızında değil. Ortada ne oldu öyle? Birileri yıkıldı. Agüero götürüyor. Hala onda top. Kun Agüero verdi pası. Vuruş geldi. İki kişiden döndü. Dönen top boşta kaldı. Martel. bir sıfır.
Golle başlıyoruz. Enzo Martel. Tam bir kaos ya. Ortada yaşanan. Şurada defansa çarptı ve kaleci çıkardı o topu. Diyecek bir şey yok. Duarte geçti. Duarte yerde. Leke James. James bir anda karşı karşıya Leke James. bir bir. Sivas hemen beraberliği sağladı. Şurada niye birebir kaldık onu da anlamış değilim. Hamlede erken davranınca James bomboş kaldı. Ozan vuruşunu yaptı. Kaleci son anda. Hernandez Martel'in koşu yoluna. Martel götürüyor. Enzo Martel out'a. Martel'in arkadaşları görüntüde. Çok sinirliler. Duarte. Etkili geldiler. Hakan. Altay çıkardı. Kun Agüero çekti şimdi. Agüero vuruşunu da yaptı. Direkten döndü. Dönen top karşıladılar. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'den pas. Camilo Hernandez. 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 Müthiş gol attı. Yılın transferi sahnede. Pozisyonu yakaladı ve müthiş şut. Juan Camilo Hernandez. Muazzam. Erdoğan Yeşilyurt. Erdoğan. Salay dokundu. Atak devam. Pedro. Erdoğan. Pedro Enrique. Orada bomboş kaldı. Leke James. Bu adamı tutamıyoruz bugün. Bak şurada bomboş kaldı. Kimse gitmedi adama. Tamam. Altay orada durdu ya. Ben üçgenle Altay'ı çıkarıyordum. Kendi kendine orada sabit kaldı bir anda. İyi geldiler. Hakan. Hakan vurdu. Out. Haftan iyi pas. Ozan Tufan. Bir anda kontra atak şansı oldu. Ozan götürüyor. Ozan verdi pası. Camilo Hernandez. Camilo Hernandez. Sağ tarafta giden kim? Ozan Tufan. Bir anda karşı karşıya Ozan Tufan. Kaptan attı. Yeniden öndeyiz. Çok iyi geldik. Net çok iyi geldik. Orada bomboşta adam vardı. Bekledim, en sonunda geldi. James yine Merih Demiral. James bu sefer de Ansgar Knauf Merih uzaklaştırdı. Ve maç da bitti. beş gollü final Fenerbahçe'nin. Ozan bugün gol de attı. Ve kupanın başına geldi kaptan. Orta sahada her sene ben bu takımı idare ederim diyor ve şampiyon Fenerbahçe. Defans anlamında sistem biraz zorluyor, onu söyleyeyim. Yani bayağı geride boşluk veriyoruz. Hani hücum iyi. Hücuma çıkışlarda bazen sorun yaşasak da defans gerçekten inanılmaz zor bu sistemle. Şöyle ligdeki puan tablosunu göstereyim sizlere aşağı doğru. Kupayı zaten biz aldık. UEFA Süper Kupası Chelsea'nin, Şampiyonlar Ligi City'nin oldu. UEFA Avrupa Ligi'ni Tottenham kazandı.
Şampiyona mı elendik gerçekten mi? Konferans Ligi'de Milan'ın Başakşehir çeyrek final oynamış bu arada. Takıma gelecek olursak hem performanslara bakalım hem de gelişimlere. Altay'ın bir asisti vardı. Meri, Kim Min-jae ve Attila Szalai. Çok önemli üç tane stoperimiz var. Bu bir gerçek. Bundan sonra da öyle olacak. Ömer Agiç artı üç artmış Lazio'da. Ferdi on altı asistle oynadı. Harika bir sayı. İbrahim Yılmaz gördüğüm en iyi altyapıdan çıkan oyunculardan biri. Müthiş performans orta sahada. Onun dışında aşağı doğru iniyoruz. Ansgar Knauf daha iyi olabilir seneye. Martel sonradan toparladı. Rainer iyiydi. Hernandez geçen sene Rossi ne yaptıysa bu sene Hernandez yaptı. Agüero da tek senelik bir performansla zaten otuz altı yaşına geldi. Yeni sezonda devam etmeyebiliriz. Onun dışında iyi oynadı diyebilirim. Şu an için en fazla değere sahip oyuncumuz İbrahim Yılmaz. Ligde gol kralı King ve Hernandez oldu. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe'den. Asist kralı Ferdi ve İbrahim Yılmaz. Onar asiste. Gol yenmeyen maç sayısında da Muslera ve Altay Bayındır eşit. Bu sezonun ve videonun sonuna geldik. Yeni sezonda ve yeni videoda görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.